Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tom oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şu an banyosunu yaptırıyorum. Arkadaşlar biz böyle istemiyoruz. Bu yüzden Tom'u değiştireceğiz. Oo, altın şey ama çok pahalı. Böyle kalsın yeter. Görünüşü böyleymiş arkadaşlar bu yüzden. Bence evi azıcık değiştirmiyor dedik. Banyoyu değiştireceğiz. Ekstra ürkütücü özel, süper, kraliyet, modern, ürkütücü. Arkadaşlar burada böyle yokmuş. O zaman biz burayı tamamlamadık. Burayı tamamlayalım. Bu böyle zaten, bu da böyle. Burası bitti. Bunun şeyi ne arıyordu orada? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, gördünüz ki ona çok büyük şey aldık ve aa, Tom yeni yaşa geçiyor. Fast food mu? Bu da ne?
Geçiyoruz arkadaşlar. Bak. Geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi treni bekliyorum. Başka şeye geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Geçtik. Görüyorsunuz ki yeni haritaya geçiyoruz her zaman. Evet, geçtik. Hayır be, çok basitti. Yeni oyun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da eğer videomuzu sevdiyseniz yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.